Ha, çalışma.
Behiye Aksoy'un 65-66'da çekilen bir filminde Orhan Aksoy'u Allah rahmet eylesin, çok severdim. Çok çalıştık beraber. Bir gözüne ışık tutuyorum. Gözü kör oluyor. Bir tek benim.
Evet.
O benim var.
O kadar. Filan.
Kimse yok başka.
Yok hayır, sadece böyle çevirirken, böyle projektörü çevirirken o kadar abi.
Ha. Geçti gitti. <laughs>
O kadar. O kadar bir. Ondan sonra bir de Osman abi şeyde Kuşadası'nda işte Nesin'le falan bir film çekiyorduk. Nesin Zeki Alasya bir film çekiyorduk. Orada ya çok gece saat gece yarılmış 2-3 perişanız hepimiz. Bir sandalı böyle ipini kesecek ve ayağıyla denize itecek sandalı. Öyle bir adam lazım. 2-3 nerede <laughs> bulacaklar yok.
Kimse yok.
Dedi ki sen oynayacaksın. Ya abi Osman abi ben oynamam. Sen oynayacaksın lan dedi bana. Orada bir ayağım gözüküyor. Bir de
<laughs> Bir de elle ip.
<laughs> elimi kesiyor, ayağım gözüküyor.
<laughs>
O, ama şimdi çok pişmanım. Şöyle arkadan
Tabii ya.
Bir ana olsun tabii.
geçseydim. Ya mesela kardeşim olacak gibi iş değil. Bu Vesikalı Yarim'de herkes oynamış filmde. Herkes oynamış. Ya bir tek ben oynamamışım ya. O kadar bir şeyim ki abi. Ya Lütfü abi bile var.
Lütfen var mı?
Evet Lütfü abi bile var ya.
Allah Allah. <laughs>
Lütfü abi bile var. O böyle şeyde
Kim çekecekti o zaman filmi? Siz oynasaydınız orada asistanlar filan.
yanımda onu çekecek onu çok var olsun. Bir sürü aslan var arkada ya.
Doğru.
Bir tek işte. Yani şey, o zaman da çok pişmanımdır.
Şimdi Halit yalnız kameraman değil, aynı zamanda yazar, senaryo yazarı.
Hı, hı. Ben öyle de biliyorum, evet.
Aslında yönetmenlik de yapacaktı ya, o denk gelmedi.
Evet, evet.
Yani
Yapmayı tabii ya.
ne kadar istiyorum çünkü sinema duygusu var, sinema bilgisi var, kendi zevki var.
Evet, evet, evet.
Hem edebiyatı biliyor hem sinemayı biliyor falan, yani çok o fırsatı kaçırdık.
Evet.
Yok ya o abi şey. Bence o kalması gereken yerde bıraktık onu.
Öyle mi?
Tabii yani. Şimdi ben kafamdaki yönetmen olamazdım hiçbir zaman. Çünkü şey bizim Türkiye şartları ona müsait değildi.
Evet, evet.
Ben senin gibi, sen pratik bir adamsın sen. Şeyin çok fazla var senin. Yani o yaratıcı gücün çok fazla. Bende öyle bir şey yok. Ben mutlaka onu kafamda tasarlamalıyım. Onu 10 sefer ölçmeliyim, biçmeliyim, şey yapmalıyım. Ondan sonra onu hayata geçirmeliyim.
Şimdi Ertem abinin avantajı şeyden herhalde, kurgu olayını çok iyi hakim olduğu için ona göre
Abi hayır.
Biraz da yapı meselesi.
Tabii de bir de yapısında var abi, yapıda var.
bakış ve şey yapısında.
Benim yapımda öyle bir şey yok.
Evet, evet.
Benim yapımda ben yani
Daha
Çok
ona
uzun süreli, sağlam.
sağlamcı.
hayır sağlamcı demeyelim.
Ama yani her şeyi düşünerek, planlayarak, şey yaparak, evet.
Evet yani şey. Sonra mesela Ödül almayacak bir filmi ben yapmam mesela.
Evet. Biraz bana da benziyor haliyle <laughs> yani.
Evet, evet, evet.
Hayır yani ben yapacaksam mesela.
Yani iyi bir şey yapmak
Hayır,
Çok çizgi dışı bir şey olacak.
yani evet.
hayır ödül alacak bir şey yapmalıyım. Onu isterim ben ya.
Evet, doğru. Yani kalıcı ismi olan bir şey olan bir şey
Evet.
Beğenir.
olması lazım. Evet.
Yoksa ne alacak yani ben zaten
Evet. Evet.
bir sürüsüne göre Türkiye'ye gelmiş en iyi fotoğraf direktörüyüm abi.
Evet.
Yani bir sürü arkadaşa göre.
Gayet tabii.
Yaptığım işler ortada, şey ortada.
Tabii, tabii.
Yani
Hem ışığı biliyor hem objektifi biliyor.
Bir de mesleğe saygısı var. Yani şimdi bakıyor, şimdi çalıştı.
ha yok tabii.
Ben yeni yakın zamanda filmler çektim falan. Şimdi bakıyorsun insanlar okuldan çıkmış, farklı yerde televizyon olayı biraz daha sulandırmış, daha böyle şey hale getirmiş.
Ya bir de saygı, mesleğe saygı var mı abi?
Yani saygısız ve saygı yok işte, saygısa mesleğe saygı yok.
Yani şu, bir sefer şunu söyleyeyim. Video icat oldu, meslek bitti.
Evet. Bitti. Doğru.
Meslek bitti, sinema bitti. Bana göre sinema bitti.
Doğrudur. Evet.
Ya düşünsene abi yani adam yani bir film kaça mal oluyor? Yani bizim zamanımızda herhalde 250-300 bin lira yani 60'lı yıllardan bahsediyorum.
Evet. Tabii tabii. 240 bin liraydı otobüs yolcular yani şimdi.
Şimdi şöyle mesela Memduh Bey'den ben film alıyorum diyor. 100 milyona o zamanki rakamla. Bunun 60'ını falan Kemal Sunal alıyordu galiba ücret olarak. Demek ki 100 milyona çıkıyordu. Biz ilk filmimizi şeyde Atıf abiyle 30 milyona yaptık.
Evet çıkar.
Yani 85 yılında. Kaç para bilmiyorum ama şimdi
Şimdi neyse abi yani sonuç itibariyle bütün bunları orada bir adamın gözüne emanet ediyorsun.
evet. Tabii evet.
Bu kadar basit. Mesela Belalı Torun diye bir film vardı.
Evet.
Ya bütün filmi baştan sona yeni çektiler biliyor musun?
Film.
Şey oldu. Hayır. Obtürasyon kaydırdı makine. Bütün filmi baştan sona çektiler.
Şey de oldu bu son dönemde Ali'nin çektiği film de yeniden yapıldı. Ali Özgen Türk'ün.
Hmm.
O kameraya uyum sağlayamadı şeyler.
Abi mesela
Hepsi yanlış çekilmiş.
biz daha gençliğimizden beri yani asistanlığımızdan beri biz hiçbir kaseti provası bırakmazdık.
Evet, evet. Tabii, tabii.
Gece olsun gece saat 2'de 3'te polis edelim. Mutlaka o gün çekilen bütün kasetlerin provaları yıkanır.
Evet, evet,
Görünüyor bakılır.
O provalara bakılır, mutlaka bakılır. Yani biz öyle alıştık.
evet.
Ha şimdi kimse prova yıkamasını falan nereden bilecekler ya?
Yok. Yok şimdi zaten şeyle çekiliyor yani.
Yani.
High definition bilmem kameralar, 3, 4K'lar bilmem neler falan acayip acayip kameralar var. Hepsi elektronik.
Negatif çekmiyor zaten ya.
Elektronik hepsi.
Hayır onu da gel. Yani mesela bak en son ben şeye bir dizi çekiyordum.
TRT'ye bir dizi çekiyorduk. Gelmiş abi kadının biri. Bu ışık kötü diyor bana ya. Ya bu ışık kötü diyor bana ya. Ya bu benim anama avradıma küfür etmekten vallahi billahi daha Allah bu ya. Ya sen kadın sen kimsin ya? Hayır kimsin sen? Hangi ışık bilginde bunu söylüyorsun bana?
Evet.
Hemen dedim başkasını bulun buraya. Ben işi bıraktım. Ben bu kadınla ben çalışacağım ki.
Kadın yönetmen mi?
Yok ya.
Yok be Lale Soygazi ya. Ay ölürüm yani kıçını yerden yere vuracağım. Ya kadın sen kimsin dedim ya. Hemen dedim bırak.
Şey mi bu Ziya Öztan'ın çektiği film mi? Şey TRT'ye bir şey yap.
Yok canım daha eski. Yok yok daha eski dur. Hatırlayamam şimdi.
Evet.
Atıf abi o akşam Atıf abi bir şey yaptı. Halit yap. Vallahi bıraktım Atıf abi dedim. Ben bu lakırdı çekemem dedim ya. Ya şimdi bunu bana söylüyorsa bu bana daha neler söyleyebilir dedim ya.
Ama Atıf'ın da sana karşı çıkması lazım.
Hayır Atıf yani.
İdare et tabii.
Hayır. Atıf başka derdi başka abi. Atıf'ın derdi başka.
Evet.
Atıf da bana söylüyor. Dedim ki yani bırakma Halit olur mu? Hepsi yakışır diyor. Yeşilçam, abi Yeşilçam diye bu yakışır dedim ya.
Evet.
Kim dedim bunlar ne bu ya? Bir de şunu söylemek ya şey yapmak lazım.
Ama yani şeyin de hali nasıl bunu şey yapabilir ki, değerlendirebilir ki yani şimdi yani
Hayır efendim bunun derdi başka. Burnu yamuk çıkmış, kıçı bilmem ne çıkmış.
şey mi? Ha, şey.
Öyle o dertli bir kadın.
Öyleyse öylesin. Ne yapacağız ya? Bunu düzeltemeyiz ki.
Hayır benim böyle bir derdim yok.
Evet.
Biraz da o şey de oynuyordu. Onunla da karışıyordu. Bir kadın vardı yani ya. Kemal filmin çok başarılı oynattığı bir kız vardı.
Aydan Şener.
Hah, Aydan şey.
Ben şimdi
Ay ikisi beraber oynuyorlardı.
ha, daha iyi tabii.
Aydan mesela daha hasta geç geliyordu sete.
Ha.
Onun sete geç gelmesini bu şey yapıyordu.
Bozuyor biraz tabii.
Hayır onu ama birileri bir şey çıkaracak ama. Abi adres yanlış. Adres yanlış. Ulan Halit Aysan'dan bu çıkar mı? Halit Aysan bunu yer mi?